Elimizdeki makaleler, haberler, video kayıtları ve bazı resmi belgeleri şöyle bir yakından bakacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nde kolluk kuvvetleriyle yaşanan, doğrusu biraz endişe verici birkaç güncel olayı mercek altına alıyoruz. Amacımız ne? Özellikle bu tartışmalı güç kullanımı ve tabii hesap verilebilirlik konularını tamamen bu belgelerdeki bilgilere dayanarak senin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet, kesinlikle. Bunlar hani sadece gazete haberi gibi değil, bireysel haklar var işin içinde, polis prosedürleri, yasal standartlar, bayağı karmaşık durumlar aslında. Bizim amacımız da işte bu materyallerdeki detayları biraz deşmek, olayların farklı yönlerini görmene yardımcı olmak.
Harika. O zaman hemen Jadarius Rose vakasıyla başlayalım, ne dersin? Şimdi kaynaklara göre olay eksik bir kamyon çamurluğuyla başlıyor. Yani basit bir trafik durumu gibi. Ama iş büyüyor. Rose can korkusuyla 911'i arıyor. Kayıtlarda şeyi duyuyoruz, silahlarını çekmişlerdi, sadece ölmek istemiyordum diyor. Çok etkileyici. Sonra duruyor, ellerini kaldırıyor ama başka bir polis memuru, K9 memuru Speakman'a bağırıyor. Elleri yukarıdayken köpeği salma diyor. Çok net bir emir.
Evet, çok net.
Fakat Speakman emre uymuyor, köpeği salıyor ve köpek Rose'u yani 30 saniyeden fazla ısırıyor. Bu inanılmaz bir an.
Kesinlikle öyle. Şimdi burada hukukçuların baktığı Graham vs. Connor kriterleri var. Kaynaklarda da geçiyor zaten. Yani güç kullanımı makul muydu diye bakarken şunları soruyorlar. Suçun ciddiyeti ne? Başta küçük bir trafik ihlali. Şüpheli ani bir tehdit miydi? Hayır, elleri havadaydı. Direniyor muydu, kaçıyor muydu? Hayır, durmuş, teslim oluyor gibiydi.
Hı hı.
Drugville polisinin K9 politikası da diyor ki, köpekler ciddi suçlular için ani tehdit ya da aktif direniş varsa kullanılır.
Ama burada bir tuhaflık var sanki, değil mi? Yani kaynaklara göre departmanın inceleme kurulu politika ihlali yok demiş.
Evet, aynen öyle.
Ama memur Speakman yine de işten atılıyor. Bu nasıl oluyor?
İşte işin ilginç yanı o, kaynaklar diyor ki atılma sebebi köpeği salması değil de soruşturma sırasında doğruyu söylememesi, yanlış beyanda bulunması. Bu da tabii hesap verebilirlik mekanizmalarının nasıl çalıştığına dair soru işaretleri doğuruyor. Bir de şeyi unutmayalım, Rose hakkındaki ilk suçlamalar düşürülmemiş.
Anladım. Peki diğer vakaya geçelim. Clarence Gailliard olayı. Burada da bastonla yürüyen engelli bir adam var. Asılsız bir silahlı adam ihbarı üzerine durduruluyor. Silah falan bulunamıyor tabii.
Evet.
Adam yavaşça yere yatıyor, kelepçeleniyor. Sonra memur Dukes'un onun başına veya boynuna bastığı, hatta başının betona çarpmasına neden olduğu söyleniyor.
Vücut kamerası görüntüleri de varmış galiba bunu destekleyen.
Evet, var. Yine aynı prensipler, Graham ilkeleri geçerli. Gaillard kelepçeli miydi? Evet. Silahlı mıydı? Hayır. Aktif bir tehdit miydi? Kaynaklara göre hayır. Dolayısıyla uygulanan güç, yani boynuna basmak, bu durumda çok büyük ihtimalle aşırı.
Bu vakada Çavuş Pador'un tavrı dikkat çekici ama.
Kesinlikle Çavuş Pador'un dürüst raporu önemli. Çünkü Dukes'un ilk raporuyla diğer memurların, özellikle Pador'un ifadeleri arasında farklar var deniyor. Pador net bir şekilde Dukes sıçradı ve Gaillard'ın boynunun arkasına ayağıyla bastı diyor. Hatta olay yerinde bile Dukes'u bazı usul konularında uyarmış, mesela kartvizit verme konusunda.
Yani bir meslektaşının yanlışını raporlaması önemli bir detay burada.
Çok önemli, iç kontrol mekanizması açısından. Sonuçta ne olmuş? Dukes işten çıkarılmış ve birinci derece saldırı ve darptan yargılanıyor şu an.
Peki kısaca Timmy Miles olayına da değinelim. Orada da yanlış istihbarat var sanırım. Uyuşturucu paketi gözetimi gibi bir durum.
Aynen, yanlış istihbarat. Miles durdurulunca doğal olarak soruyor neden durduruldum diye. Ama bir açıklama alamıyor ve araçtan çıkmayı reddediyor.
Hı hı.
Bunun üzerine memur Barno onu zorla araçtan çekiyor ve kaynaklarda geçtiği şekliyle yüzüne iki kez yumruk atıyor.
Ve işin garibi aranan paket o sırada hala evin verandasındaymış.
Evet, trajikomik bir durum. Burada da şu sorular gündeme geliyor. Araçtan çıkma emri yasal mıydı? Daha da önemlisi Miles'ın yaptığı pasif direniş sayılır. Yani aktif olarak saldırmıyor, kaçmıyor, sadece emre uymuyor. Kaynaklarda atıf yapılan davalar var. Armstrong, Nazario gibi. Bunlar pasif direnişe karşı ne kadar güç kullanılabileceğini sınırlıyor. Özellikle Wilson v. Painter davası önemli. Pasif direnen birine yumruk atmak genellikle aşırı güç kabul ediliyor.
Anladım. Ve Barino da işten çıkarılmış, hatta yargılanıp mahkum olmuş sanırım.
Evet, işten çıkarıldı, üçüncü derece saldırı ve darptan suçlandı ve mahkum oldu.
Şimdi bu üç vakayı yan yana koyunca, yani Speakman, Dukes, Barino, hepsinde memurlar işten çıkarılmış, haklarında cezai işlem başlatılmış. Bu bir örüntü gibi.
Evet, bir hesap verebilirlik yönünde adımlar atıldığını gösteriyor gibi. Ama süreçler devam ediyor tabii.
Mesela Speakman'ın sendikası karara itiraz etmiş. Miles dava açmış. Rose'u da ünlü avukat Ben Crump temsil ediyor ki bu da olayın ciddiyetini gösteriyor.
Kesinlikle. Kaynaklar özellikle Rose ve Gaillard vakalarında ırksal boyuta da dikkat çekiyor.
Crump'ın sivil haklar dönemine gönderme yapması, Gaillard'ın avukatının vurguları falan.
Hı hı.
Ama hesap verebilirliğin önünde engeller de var. Kaynaklar buna da değiniyor. İç soruşturmaların etkinliği, Circleville'deki gibi bazen kafa karıştırıcı sonuçlar veren inceleme kurulları, sendika direnci var, bir de sivil davalarda şu meşhur nitelikli dokunulmazlık, qualified immunity meselesi var. Yani memurları dava etmek kolay değil.
Evet, o kavramı duyuyoruz sık sık.
Ama ilginç bir not, K9 vakaları için Baxter v. Bracy diye bir davadan bahsediliyor kaynaklarda. Bu dokunulmazlığın bazı durumlarda aşılabileceğine işaret ediyor olabilir.
Anladım. Yani vücut kameraları ve Çavuş Pador gibi dürüst memurlar bu süreçte kilit rol oynuyor anlaşılan.
Kesinlikle şeffaflık ve dürüstlük çok önemli.
Peki, özetlersek, incelediğimiz bu kaynaklar bize aslında emirlere uyma, korku, güç kullanımı ve tabii ki hesap verebilirlik gibi konuların nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor. Oldukça karmaşık ve sonuçları ağır etkileşimler bunlar.
Aynen öyle. Belki son bir düşünce olarak şunu sorabiliriz dinleyicilerimize. Evet, bu kaynaklar bize belirli memurlara yönelik bazı adımlar atıldığını gösteriyor. Disiplin cezaları, yasal suçlamalar var. Ama bu tek tek vakaların ötesine bakarsak, sadece bu tartıştığımız kaynaklardaki detaylara dayanarak bu tür olayların tekrar yaşanmasına yol açabilecek hangi sistemik sorunlar, belki eğitim eksiklikleri hakkında bir fikir veriyor bize bu belgeler. Yani bu olaylar benzer durumları önlemek için daha geniş, daha temel hangi soruları sormamız gerektiğini düşündürüyor.